Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte Çarkıfelek videosunun ikincisini çekiyoruz.
Ha, kapat. Kapan.
Açılır o.
Dur, giremedim. Oy!
Allah.
Şöyle bir şey.
Büyük ekranı görünmez.
Görünüyor mu?
Biz buradaki çarkı çevireceğiz. Burada görevler var ama görevler ilk çektiğimizden biraz daha farklı. Biz de onları yapacağız. Eğlenceli bir video olacak.
Hazır mısınız? Çarkı döndürüyorum.
İlk kime? İlk bana.
Ha, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Tekte.
<laughs> Tamam, başlıyoruz şimdi.
Neval'den başlıyor.
<laughs> Odada bir tur at.
Bir, şurada bir tur, bir tur at.
Nereden nereye?
Bak şurada, bak şuradan kol.
Şu masanın etrafında dönüver.
Heh. Heh. Tamam, o sırada sen bana çevir. <coughs> Bir tur attı. Tamam.
Nihal senin için dönüyor.
Ay, heyecanlandım.
Beş defa olduğun yerde zıpla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Sıra Neval'de.
Ortadan kaldırıyorsun değil mi?
Evet.
Ne?
Arkadaşlarına bir masal anlat. <laughs>
Nereden bileyim ben?
Hadi bir şeyler uydur bakalım.
Çok uzun ama.
Kısa anlat.
Kısa. Kırmızı başlıklı kız anlat.
Bir şeyler uyduracağım izledim. Bir varmış. <laughs> Ninelerim özledim ya.
Şöyle.
İki. İki.
Başlasana.
<laughs> Hadi.
Aklıma masal geldi ya. Hadi hadi. İki kız çarkıfelek videosu çekiyorlarmış ve çok eğleniyorlarmış.
Şimdi bu kadar.
Yani ha, başka ne uydurabilirim?
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Bende. Bende. Ay. Ay.
Sana puanım iki.
Puan yok ki.
Konuşmadan el hareketlerinle bir nesne anlat.
Nesne. Kale.
Silgi mi?
Anne sesini açsana biraz. Sesi var onun.
Ay sese bak.
Çark dönüyor.
Şey, bam bam bam.
Ne?
En çok sevdiğin oyunu söyle.
Ya tablet oyunu mu yoksa normal oyun mu?
Normal oyun.
Normal.
Ee, yastık.
Ne yastık oyun mu?
Ya yastık işte, biri seçiliyor.
Evet. Biz uydurduk.
Sonra böyle kaçıyorsun ondan.
Diğerleri kaçıyor. Dokunuyor. Ebelenirse bir bölgeye geçiyor. Diğerleri onu kurtarmaya çalışıyor. Öyle bir şey işte.
Şimdi Nihal'e dönüyor. Bir hayvan taklidi yap.
Sessiz mi sesli mi?
Sesli.
Sessiz demiyor çünkü. Şuradan yapayım. Çık çık çık. <laughs>
En sevdiğin yemeği söyle. Senin için çok basit bir şey.
Mantı. Ve yaprak sarma ve çiğ köfte.
Oo.
Böyle uzar bu.
Aslında uzamaz. Ay uzamaz. Hiçbir şey yemiyor. Sevmiyor.
Ondan elliye kadar birer birer say.
Birer birer. Bir. Aa, ondan mı?
Ondan.
<laughs> Birden. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Oh, ben saçımı toplayacağım.
Şimdi Nevale.
Tokam nerede? Tokam nerede? Ben gidip top alacağım. Ne?
Sarı renk eşya bul getir. <laughs>
Ne geldi? Ne geldi?
Sarı renk eşya bul getir.
Limon kuşu.
Şu sarı yumurta mı?
Limonu getir tut.
Aa!
Sarı, sarı tişörtünü al.
Eşya diyor.
Sarı tişört. Mantıklı.
Evet.
Ha, yağmurluk getirdi. Göster.
Arkada da babam var. Kontrol ediyor. Kameramanımız.
Şimdi Nihal.
Ben de. Ay şöyle.
Mavi bir eşya bul göster. <laughs>
Nereye?
Buldum. <laughs> Sahte şey gül buldum.
Geldim. Heyecanlandım.
Oy.
Ne?
Çiftlikte yaşayan bir hayvan sesini taklit et.
Ne?
<laughs>
Ne?
Allah, bir tane var, bakalım o gelince ne olacak? Ne geldi?
Hangisini söylemeyin.
Ne ne?
Söylemeyin.
Aa, şey.
Söyleme.
Yeşil renk hangi renkler karışınca olur?
Ha?
<laughs>
Ha?
Ben biliyorum.
Mavi ile sarı.
Evet. Maviyle sarı.
Annem de bilmiyormuş ki Neval'e bakıyor.
Ben biliyorum deyince ona bak.
Ha.
Ne?
<laughs> Yanında kim varsa gıdıkla.
O mu geldi?
Ben gıdıklamam.
<laughs> Bu Neval'e gel, Nihal'e gelecekti bu.
Gıdıklamam.
Nihal gıdıklanmaz.
Ya dilini burnuna değdir var.
Neden söylüyorsun?
Ben onu nasıl yapacağım bana gelirse?
Ne?
Geldi mi?
Elinle ayak bileklerinden tutarak ilerle.
Ah, ne?
Elinle ayak bileklerinden tutarak ilerle.
Ben ee? Hayır. Öyle değil.
Nasıl ya?
Öyle, evet. Ayak bileklerinden tutarak ilerle.
Ördek. Anne!
Kadrajda değilsin ki şu an.
Bu tarafa gel.
Gözükmüyor ki, boyun çok kısa.
Düşeceğim. Siz görmediniz ama ben yaptım. Çok sıcak. Oh.
Bize bir şarkı söyle.
Ya.
Ben biliyorum. Neval yapmazsa bana geçer.
Ben bunu pas geçsem.
Hayır.
Hayır, şeyi söyle. Rafet El Roman'ı söyle.
Anne.
Ben ben ben.
Hadi anneciğim.
Ya Neval söylemezsen bana geçiyor.
Bekliyoruz.
Beş. Dört. Üç.
Söylemezse bana geçiyor.
Denize ay vurmuş bana ne?
Hadi söyle.
Hadi söyle, küçükken söylüyordun.
Yeni ye. Bebekken öyleydi ama. Denize ay vurmuş bana ne? Falan fistan.
Ee, devam.
Devam.
Falan fistan işte söyledi.
Devam. Hayır, olmaz, sayılmaz.
Ya ben söylemek istiyorum.
Sayılmaz.
Sen söyle hadi.
Mendil eline mendil verdim. <laughs>
Telif yemeyiz değil mi? Nihal yaptı benimki.
Mor renkli bir sebze söyle.
Patlıcan.
Aklıma ilk gelen şey oydu benim de. Şimdi bende.
Turuncu renkli bir meyve söyle.
Havuç.
Ay meyve mi?
Havuç. <laughs> Havuç.
Ee, portakal. Havuç.
Ne?
Çantandaki bir eşyanı getir göster.
Okul çantası.
Okul çantası.
Tamam. Şu an içinde değil ama bir şey olur mu?
Getir göster çantanda olan. Okula mı gittin?
Yok yok geldim.
Dosyasını getir.
Bu bana geldi değil mi? Üç kez otur kalk.
Evet, bu sana geldi. Üç kez otur kalk.
Bir. Ay dur. Bir. İki. Üç. Tamam. Ay heyecanlandım.
Sandalyenin etrafında üç tur at.
Dur ben çekeyim sandalyemi şöyle. Görünüyor mu? Görünüyor. Sen de it biraz sandalyemi. Geri çek biraz. Hı. O sırada ben yapayım. Kaç kez dönüyorum?
Üç.
Tamam. İki. Bu bir kere daha gelmişti Nevale geçen videoda.
Üç. Evet. Çiftlikte yaşayan bir hayvan söyle, sesini taklit et.
Tamam. Tavuk.
Tavuk.
O tavuk mu Nihal?
Nihal.
Ya. Ya ben nereden bileyim? Tavuğun sesini bilmiyorum ki ben.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ha, bak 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 bak. Bak.
<laughs> Bak bak bak.
Bak bak bak. Aa, bak. Bak bak bak. Bana bak.
Neval.
Hayır.
Dilini burnuna değdir.
Nasıl yapacağım anne?
<laughs>
Ee, bunun şöyle <laughs> level yapamazsa bana geçiyor.
Yapamıyor.
Ben deneyeceğim.
Olmuyor.
Ah, değdirdi.
Buraya değdi. Ay.
Geri dönüştürülebilen üç atık söyler misin?
Pet şişe, kağıt, metal kutu. Oh, çok sıcak. İki tane kalmış.
Yanındaki arkadaşına istediğin bir şey yaptır.
Tamam. Ne? Ne yaptın sen? Bana su getir. Oh. <laughs> Son kaldı zaten.
Bana çevirin, ben yapayım, ondan sonra getireyim.
Tamam.
Döndürüyoruz.
Zaten bir tane kaldı. Ne?
Üç gezegen ismi söyle.
Üç gezegen Mars, Jüpiter,
Gözü.
Gezegen.
Dünya.
Ha?
Mars, Jüpiter, Dünya.
Tamam, şimdi benim suyumu getir.
Suyunu getir kardeşinin.
Bardağın var mı?
Ne?
Var yok.
Bak var orada. Başka bitti. Bunun e, normalde bunu karta da çeviriyorsun. Sayılar yazıyor. Ona basıyorsun, ne görev çıkarsa yapıyorsun ama biz Çarkıfelek'i çok sevdiğimiz için Çarkıfelek'i yaptık. E, burada şey de var. Böyle hani olur ya. Hmm, ne denir ona ya? Hani bir tane seçiyorsun. Bir tane daha seçiyorsun.
Ay!
Getirdi suya koy. Oh, içim yan. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim Çarkıfelek oyunumuz bitti. Ay, oyunumuz bitti. <laughs> Bizim bizim videomuz da bitti.
Oh! Acımadı be.
Görüşürüz. Goodbye.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Goodbye. Görüşürüz. <laughs>